Bu resim Türk halk manzarası adıyla ürettiğim resim. Halk ressamlarının halk kültürüyle birleştirdiği düşünceyi resme aktarma türüdür. Resim 1900'lerde halka inerken halk ressama, naif halk ressamına resim siparişi vermiştir. Naif halk ressamları o siparişi, istekleri, halkın isteklerini yerine getirirken çok başarılı olmasa da kendine has renk tonlarını, halkın istediği renk tonlarını bir araya getirerek özgün bir resim tarzı, renk, atmosfer ve resim tarzı oluşturmuşlardı. Ben bunun 1960'lardan itibaren yapan sanatçılarını tanıdım. 1980'lerde bu anlayışın özgün bir tarz olacağını fark ettim ve kompozisyon örneklerini toplamaya başladım. Ham kompozisyon örneklerini topladım. Daha sonra onu bir üst kademeye çekerek üslup birliği oluşturdum. 1990'dan itibaren de klasikleştirip yerel dilden evrensel dile çevirmeye gayret ettim. Bu Türk manzarası üzerine çalıştığım başarılı kompozisyonlardan birisidir. Aslan Emmim serisi 1970'lerde dönemin sosyal etkinlikleri, kültürel etkinlikleri, kapitalizmin düşünce tarzının dünyaya yayılışı, toplumlara yayılışı ve toplumların, kitlelerin hareket ve cevap verme anlayışına uygun tarzda üretilmiştir. Ve dönemce de pek uygun görülmemiştir, sergilenmemiştir, teşvik edilmemiştir ve bu resim türü o günlerde kapatılarak bir başka zamana aktarılmıştır. Bu o örneklerden ender parçalardan birisidir. Yine empresyonizm üzerine çalıştığım serilerden kendi köyüm, gidip yerinde çalıştığım resimlerdir. Bu morluğu elde etmek için 5.15'te kalktım ve 5.25-5.30 civarında da sabah 5.30 civarında da resmi bitirmiş oldum. Çünkü 20-25 dakika sonra <clears throat> renk ve tonlar değişiyor. <clears throat> Yine empresyonizmden güzel bir örnek.
Ayasofya Camii bir sergim için hazırlamıştım. Noksan bir resim vardı, İstanbul resimleri noksanım vardı. Ayasofya Camii'nin karşısındaki bir otelin çatısından, tepesinden tuvali kiremitlerin üzerine sererek ve elimle bastırarak bu güzel anı özgün diliyle elde ettim. Yine Kasımpaşa'dan bir enstantane, Kasımpaşa'da bir kayıkçı. Bu kayıkçı yaşlı bey 25-30 yıl orada çalışmış bir kişi. Detay bir örnek. Harem'den İstanbul'a bakış, Topkapı Sarayı'na bakış, empresyonistten çıkıp leke tarzına doğru İstanbul'u anlatmak istedim. Büyük İstanbul projem vardı. Onu leke tarzıyla anlatmak için bir geçişlerimden birisi, Büyük İstanbul projesine geçişlerimden birisi. Yine Şişhane'den Atatürk Köprüsü'ne doğru inerken bir eser kitle üzerine çalışılmıştır. Buyurun, kitle üzerine çalışılmıştır. İstanbul çalışmalarından birisidir. Günlüklerim, etütlerim, bol miktarda bu günlükleri çalışırım. Güzel örnekleri bulduğumda alır, imzalar orijinal hale getiririm. Çok bol miktarda çalıştığım etütlerdir. Yarım kalmış, bitirilmeden yarım bırakılmış eserlerdir. Bitirmeden de resimsel etkisi olabilir. Resmin ana konusu ve düzenlemesi sağlamsa resim disiplinli çıkar, bitmesine gerek yok. Bitirilmeden bırakılmış resimlerdir. Yine bu resimlerde ekspresyonizme doğru giderken çalıştığım kompozisyonlardır. Özgün renk anlayışı, Ağrı'da bir köylü kadın, yine formun en aza indirilişi ve özgün renkler, kendi renklerimi kullandım bu çalışmalarımda.
Soyut çalışmalar dönem dönem 84'ten itibaren soyut çalışmalarım oldu. Bu versiyonlardan, çeşitlemelerden ikişer adet getirdim. Lirik soyut ve burada da geometrik soyutlardan örnekler vardır. Birçok aşamalardan geçmiştir bu örnekler. Figüratif resim çok figür kullanma yerine en az figür kullanarak anlatmak istediğim resim türüdür. Fazla malzeme kullanma yerine kendi deformasyonumu elde ederek kendi figüratif yorumlarımı ve anlatım gücümü en aza indirerek ürettiğim eserlerdir. Yine başarılı eserlerdendir. Yerin darlığı nedeniyle 4 adet koydum. Bir insanın cambazlığı tel üstünde duruşu, kendisini dengede tutuşu, insan üzerinedir bu eserlerimiz. Yine 1965'li yıllarda lise ev ödevi olarak kullanıldığı, yaptığımız kareyle büyüterek yaptığımız eserler, bunu evimizde elektrik olmadığı için mum ışığıyla ve idara ışığıyla yaptığım eserlerdendir. Teşekkür ederim.